O true, True.
True.
Senin ve benim için dilek diler o true, true. Gökkuşağı krallığı.
Süper Dans Partisi.
Balon şişirmece. Aa! Of, üzgünüm True.
<laughs> Sorun değil Bartleby. Elimizde bir sürü farklı patlamayacak süsler var.
Teşekkürler True.
Ve işimiz bittiğinde renk sorluğum süper görünecek.
Süperin de süperi, Gökkuşağı Kralı'nın süper dans partisi.
Süper Dans Partisi. Evet.
<laughs> Süslemeye başladığın için teşekkürler. Uzman bir parti tasarımcısının işleri devralma zamanı geldi. O da benim. Ve süslemelerin bu partide görülmeye değer tek şey olmayacak.
Çok iyi bir dansçısın Griselda.
Biliyorum. Düzenlemeleri bitirip dans partisi tüm hızıyla başladığı zaman dünyanın her yerinde her yaratık da bunu öğrenecek.
Hey, parti zamanı. Uh-oh. Eğlendiğine sevindim ama bana salya akıtmayı bırak.
Dur sana yardım edeyim.
Dans için teşekkürler True.
Benim için zevk tabii.
True merhaba. Yaklaşan süper dans partimin hazırlıkları nasıl gidiyor?
Harika majesteleri. Süslemeleri bitirmek üzereyiz. Ve en güzeli de güzel müzikler yapmak için DJ Bingo Bango geliyor.
Ne kadar da güzel. Krallıktaki herkesin gözü onun üzerinde olacak.
Herkesin mi? Fırsat mı fırsat?
True, ulaşım istasyonuna gidip onu buraya getirsen nasıl olur?
Elbette majesteleri, büyük zevkle giderim.
Eğer süslemelerle bu kadar meşgul olmasaydı. Ama endişelenmeyin Gökkuşağı Kralı. Bingo Klango'yu ben getiririm.
Bingo bango.
Ben de öyle dedim. Tata! Bingo Bango'nun müziğini partiden önce duyma şansım var.
Griselda'nın gidip Bingo Dingo'yu alması ne büyük kibarlık.
Öyleydi değil mi? Belki de fazla kibar. <laughs>
Gökkuşağı Kralı adına sana hoş geldin diyorum Bingo Bongo.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne? Ne? Hayır, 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 hayır sen değil.
Ah, ne kadar naziksin.
Froti dur.
Ah.
Oo!
<laughs> Teşekkürler Kuçu Kuçu.
Ah, bu sensin sonunda.
Evet, adım Bingo, Baba Bango. <laughs>
Merhaba Bilingo Bulongo.
Bingo Bango.
Ben de öyle dedim. Ve ben de Griselda. Süper Dans Partisi'nde müziğini bize dinleteceğin için çok ama çok heyecanlıyız.
Harika. Bugüne kadar yaptığım en büyük gösteri. Biraz gerginim ama hazırım.
Endişelenme, müziğine dans ederken bütün gözler üzerimde olacak.
Ah, harika. Sanırım.
Şimdi büyük salonuma gidelim. Orada yani biz pratik yaparız değil mi?
Ha?
Nelerim varmış duymak istiyorum.
Vay be, renk solyum muhteşem görünüyor.
Evet, süslemelere yüreğimizi koyduk. Balonların hepsi şişti, flamalar asıldı, kaşınma direği yerinde. Bilirsin her kim kaşınmak isterse artık. Tamam, sonuncusu sadece benim için. Ha bekle, ne unuttuğumuzu biliyorum.
Ne?
Uyku zamanı. Balıklı yumuşak krakerler.
Merak etme, Bingo Bango buraya gelince seni uyandırırım.
Şimdi Grizmolar sadece izleyin, tamam mı? Ben de sahneye çıkacağım. Anlaşıldı mı?
Evet.
Müzik. Dur, dur, dur. Sadece benim dans edeceğim ama diğerlerinin dans etmemesini sağlayacak bir şeyler çalar mısın lütfen?
Ha.
En baştan. Ah! Kimse bununla dans edemez. Benim gibi muhteşem dansçılar bile. Çok ama çok sinirlendim.
No, üzgünüm. Senin gibi harika bir dansçıya çalamıyorsam belki de ben berbat bir DJ'yim.
Daha iyisini yapabileceğine eminim. Gökkuşağı kralını ve partiye gelen bütün o insanları düş kırıklığına uğratmak istemezsin, öyle değil mi? Tamam, müziği yeniden başlatabilirsin. Gönder. Bingo Klango? Nereye gitti?
<sighs> Uyandırdığın sırada balıklı yumuşak krakerlerim hakkında çok güzel bir rüya görüyordum. Dilimin tam üzerinde dans ediyorlardı. Balıklı yumuşak krakerler, balıklı yumuşacık çıtırdak.
Rüyan çok lezzetliymiş. Ama bir sorunumuz var. Griselda ve Bingo Bango renk solyuma gelmediler. Ve burada da göremiyorum.
Ben şekilli bir şeyler görmek için kedi gözümle bir araştırayım. Heh, Bingo Bango!
Gidiyor. Dur! Dur Bingo Bango! Bekle!
Bingo Bango!
Bekle! Geri gel! Hayır gitme!
True, otobüsü durdur! İşte bu harika.
Süper Dans Partisi için elimizde hiç DJ kalmadı artık.
Ne oldu? Neden Bingo Bango ile buluşmadın?
Onunla buluştum. Pratik yapmak için kaleme geldi ama iyi çalamadı hem de hiç.
Gerçekten mi? Hiç onun tarzı değil bu.
Sonra berbat bir DJ olduğunu söyledi ve gitti. Öylece.
Biz nereden bir DJ bulacağız şimdi?
Başka bir DJ'ye ihtiyacımız yok bence. Bingo Bango'nun iyi hissetmesine yardım etmeliyiz. Yardıma ihtiyacımız var. Kümilo gel buraya. Merhaba Kümilo. Bizi dilek ağacına götürmeye hazır mısın? Hadi gidelim o zaman. Yuhuu! Oo! Sağ ol Kümilo. Merhaba Zi.
Merhaba Z.
Merhaba True ve Bartleby.
Kullandığın şey de ne?
Bu benim dilekoskopum. Bir dileğin içini görmemi sağlıyor. Huylarını daha iyi öğrenebiliyorum.
Huylarını mı?
Sahip olduğu kişilik tipi yani. Bakın, bu dileğin baloncuklu merkezi var. Gülmeyi sevdiğini gösteriyor. İzle bak. <laughs> Teşekkür ederim Dilek. Peki siz ikiniz Süper Dans Partisi'ne hazır mısınız?
Pek değil. DJ'miz Bingo Bango gitti.
Olamaz. DJ yoksa müziğiniz de olmaz. Bir dakika verin bana.
No!
<laughs>
Peki Bingo Bango neden gitti True?
Griselda onun çok iyi çalamadığını söyledi ve onu gördüğümüzde çok üzgün görünüyordu.
Hatta Griselda'ya berbat bir DJ olduğunu bile söylemiş.
Görünüşe göre Bingo Bango özgüvenini kaybetmiş.
Özgüven, elbette özgüven. Özgüven nedir peki?
<laughs> Bir şeyi çok iyi yapabileceğini bilmektir.
Ha, kedi Minati uçan döner tekme atma konusunda çok iyiyim diye düşünüyorsam...
O zaman özgüvenlisin demektir.
<laughs> Evet öyle. Zıpla ve dön ve tekme.
<laughs> Bingo Bango artık iyi müzik çalamadığını düşünüyorsa...
Özgüvenini kaybetmiş demektir.
geri kazanması için yardım etmek zorundayız.
Ayrıca uçma ve dönme ve düşmede de çok iyiyim.
<laughs> Güzel hareketler Bartleby.
Özgüven.
Bingo Bango'nun moralini düzeltmenin güzel bir ilk adım olacağını düşünüyorum.
Ayrıca onu gördüğümüzde çok sessizdi. Daha sesli olmasına yardım edecek bir şeyler gerekebilir.
Ve unutmayın, havasını geri kazanmak zorunda.
Bir DJ için hepsi önemlidir. Üç dileğinizi alma zamanınız geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. 1, 2, 3 dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Size daha fazlasını anlatabilirim. Hadi Dilekopedi'ye bakalım. Aa, evet. İşte burada. Dalga dalga salınmakta çok iyi.
Salınım mı?
Salınım mı?
Kıvrak kolları dalgalanıyor anlamına geliyor bu.
Bu harika. Bingo Bango'yu neşelendirmek istiyoruz. Bu yüzden Bingo Bango gelene kadar dalga dalga salınacak. <laughs> Eminim çok uzun sürmeyecek.
Şimdi sıra ikinci dileğinde. Neredeydi? Ah işte güm güm. En küçük fısıltıları bile çok gürültülü yapabilir.
<laughs> Sessiz DJ için mükemmel bir dilek.
Ne? Spagetti mi? Bunu mu diyorsun yani?
<laughs>
<laughs> Üçüncü dileğin nerede bakalım? Ah işte burada. Hop hop. Farklı hızlarda ve farklı düzenlerde zıplayabilmek için.
Zıplamanın Bingo Dingo'yu müziği hakkında nasıl iyi hissettireceğini bilmiyorum. Ama denemek hoşuma gider. Teşekkür ederim Zi. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı. Yay! <laughs> Gel Bartleby, Bingo Bango'yu bulalım ve özgüvenini kazanmasına yardım edelim.
Hey!
Teşekkürler Zi.
Bol şans.
İşte Bingo Bango. Olamaz. Görünüşe göre sonsuz ormana doğru gidiyor. Durdurmamız gerek. Hayır.
Onu neşelendirmek için ne gerekiyor biliyorum. Bingo Bango. Hani şu Bingo Bango. Sensin. Müziğini çok seviyoruz.
Neden? Berbat bir DJ'yim.
Tamam, bu onu neşelendirmedi.
Evet, benim adım True ve bu da Bartleby. Seni Süper Dans Partisi'ne götürmek için geldik.
Ha, ben orada çalamam. Çok üzgünüm.
Gerçekten bir şeyler yapmamız gerek.
İlk dileğimi kullanmanın zamanı. Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan dalga dalga. Dilek Gerçekleşsin. <laughs> Tamam dalga dalga. Bingo Bango'yu güldürmek için biraz sallanabilir misin acaba? <laughs>
Sallan, yuvarlan.
İşe yaramıyor. Tekrar deneyelim. Daha çok sallan dalga dalga.
<laughs> Jöle gibi sallanıyorum. Göbek atıyorum.
<laughs> Sallanma zamanı.
Sallan, yuvarlan. Vıkı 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 vıkı. Sallan, yuvarlan. Jöle gibi sallanıp titreyip yuvarlanıyorum.
Wow, bu düşüş çok eğlenceli bir ses çıkardı.
Miau. Bir deneyeyim bakayım.
Evet, harika bir ses. Bum bum bum.
Ah, bu bana bir fikir verdi. Bingo Bango müzikal seslere bayılıyor. Eğer daha çok yaparsak belki onu neşelendirebiliriz. Gülmemeye çalıştığını biliyorum. Hadi ama gülümsemeni gördüm. Onu daha da büyütelim.
<laughs> Tamam. Tamam, başardınız. Oh. Oh, oh. Ne kadar istemesem de beni güldürdünüz. <laughs> İyisiniz.
Teşekkürler. Sana da dalga dalga. Sallan bakalım. Çantaya dönme zamanı. Artık daha iyi hissediyor musun?
<laughs> Evet, teşekkürler.
Süper dans partisine müzik yapmaya yetecek kadar mı peki?
Bilmiyorum. İstiyorum ama... Ya ben çok kötüysem?
Neden burada müzik yapmayı denemiyorsun? Seyirci yok. Biz bizeyiz.
Tamam, başlıyorum.
İşte bu. Yapabilirsin.
Cüp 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 cüp. Yapamam, olmuyor. Çok kötüyüm, yapamıyorum.
Hayır, Bingo Bango bekle.
Hayır, beni takip etmeyi bırakın.
Onu görüyorum. Ağacın arkasında saklanıyor. Çok defa ağaçlarda saklanmıştım. Bu iyi işaret değil.
Bingo Bango, iyi bir başlangıçtı. Sadece biraz ısınmaya ihtiyacın var. Müzik çalmak en iyi yaptığın şey.
Eskiden en iyi yaptığım. Artık hayal kırıklığına uğratıyorum.
Özgüveni hala çok düşük.
Hem de nasıl? Bizim için çalmasını sağlayamazken dans partisinde çalmaya nasıl ikna edeceğiz?
Ah, bizim için değil, bizimle. Gel hadi.
Uuu, harika sesler.
Dalga dalgaya vurduğum zaman Bingo Bango da katıldı ve kendi seslerini çıkardı. Eğer tam bir şarkı çalarsak yeniden katılır belki.
Harika fikir True. Hadi biraz müzik yapalım.
<laughs> İşte bu. Herkes katılabilir. Çekinmeyin.
Hey, hey, hey! Hey dedim. Sanırım daha çok pratik gerekiyor.
Birileri gerekiyor. Bize çalarken ritim verecek birileri. Durun, bir fikrim var. Hop hop dileğim aşağı yukarı zıplayarak ritim tutturabilir. Sip sap so, seni seçiyorum. Uyan hop hop. Dilek gerçekleşsin. <laughs> Hop hop, bizi hareketlendirmek için ritim yapmaya hazır mısın? Tamam hop hop, zıplamanı görelim. Hayır hayır, o kadar hızlı değil. Normal bir ritimde zıplayabilir misin? Bum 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 bum.
Ha, evet.
İşte böyle.
İşte başlıyor.
Şarkı söylemeyi, çalmayı seviyorum. Dostlarım ayağa kalkın, dans edin. Müzik yaparım, sizleri dans ettiririm. Dostlarım.
Bingo bango, ortalığı sallıyorsun. Herkes dans ediyor. <laughs> Muhteşem bir DJ'sin.
Teşekkür ederim True. Benim için çok değerli. Tamam, neyi bekliyoruz? Süper dans müziğine ihtiyacı olan bir süper dans partisi var. Gidelim. Hadi bakalım. Önden buyurun. Nasıl gidileceğini bilmiyorum. <laughs>
Vay canına, şu kalabalığı dinlesene.
Dans etmeye hazır gibi görünüyorlar. Onları dans ettirmeye hazır mısın Bingo Bango?
Sanırım, belki ben... Evet, evet, hazırım. Evet. Durun. Hayır. Düşündüm de hayır.
Partide çalmaya henüz hazır değil misin?
Yani onun için hazırdım ama şimdi çok emin değilim.
Aa, merhaba Jingo Klingo.
Bingo Bango.
Ben de onu diyorum. Geri gelmişsin. <laughs> Sanırım Süper Dans Partisi'nin bir DJ'yi var artık, öyle değil mi?
Bilmiyorum. Bazıları yeterince iyi olmadığımı düşünüyor.
Griselda, Bingo Bango'yu iyi çalamadığını söylediğinde sana inandı ve kendini çok kötü hissetti.
Öyle mi? Kötü hissetsin istememiştim. Ama çalmak istemiyorsa hiç sorun değil canım. Dans partisine kendi DJ'imi getirdim. Pekala Froki, ver müziği.
Her an başlayabilir. Froki Voki dostum, bunu yapabileceğini biliyorum. Lütfen.
Salya akıtsa daha iyiydi. O konuda çok iyi.
Ah, pekala tamam. İsmi her neyse çalsın, herkesi dans ettirsin.
Hey!
Sadece bütün bakışlar üzerimde olsun istiyordum.
Griselda, herkes dans etmeyi sever ama hep beraber dans edersek o zaman daha çok eğleniriz.
Bunu söylemek üzüntü verici ama bir dans partisi olmayacak.
Ne? Gökkuşağı kralı, sorun nedir?
Bakın, izleyicimiz yok.
Hayır, az önce duyduğumuz sesler. İnsanlar renk solyuma gelmiyorlardı. Buradan gidiyorlardı.
Evet, Bingo Bango sahneye çıkmayınca eve gitmeye karar verdiler. Gri bulutlar. Bu durum hiç süper değil.
Bingo Bango burada majesteleri. Partiyi kurtarabiliriz.
Ama nasıl True? Kimse kalmadı ki.
Süper Dans Partisi'ni kurtarabilecek tek kişi sensin Bingo Bango. Yapabilir misin?
Partiyi kurtarmak. Evet, yapabilirim. Dans, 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 dans. Anlamıyorum. Harika çalıyorum. Ama kimse geri gelmiyor.
Belki de seni duymuyorlar. Endişelenme. Ben hallederim. Zip zap zo, seni seçiyorum.
Uyan Güm Güm. Ve dileği gerçekleştir.
<laughs> Pekala Güm Güm, sesi yükseltmeye hazır mısın? Hadi bu müziği tüm krallığa gönderelim. İşe yarıyor. Süper Dans Partisi'ni kurtardın.
Teşekkür ederim True. Yardımın olmadan sahneye geri dönemezdim.
Evet, herkes birazdan dans etmeye başlayabilir.
Birileri onları teşvik ederse çok iyi olurdu. Bak, hayranların var.
Haklıydın True. Başkalarıyla dans etmek eğlenceli.
Harika dans Griselda. İşte şimdi ben buna tam süper dans partisi derim. Teşekkür ederim True.
Memnuniyetle majesteleri.